Merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir tatlı tarifiyle karşınızdayız. Yapacağımız tatlının adı çimdik tatlısı. Şerbetli e, ama hiç baymayan, hafif mi hafif çok güzel bir tatlı. Şimdi malzemeleri aktarayım. E, malzemelerimiz bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir paket kabartma tozu, bir yumurtamız var ve aldığı kadar un kullanacağız. E, unu biz bardakla hesaplayacağız. Daha sonra malzemelere ne kadar un gittiğini de ayrıca ekleyeceğiz. Şimdi tarifi yapmaya başlayalım. Önce sıvı yağımızı koyuyoruz yoğurma kabımızın içerisine. Daha sonra yoğurdumuzu koyuyoruz. Üzerine bir adet yumurtamızı ekliyoruz. Ve şimdi unumuzu azar azar ekleyip hamurumuzu oluşturmaya başlıyoruz. Kabartma tozumuzu da ekleyeceğiz. Şimdi kabartma tozumuzu ekliyoruz. Yoğurmaya başlıyoruz. Evet, yoğurmaya devam ediyoruz. Unumuzu ekledik. Kurabiye hamurundan biraz daha yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Evet, şu an çok güzel bir şekilde hamur kıvamımız gerçekleşti. iki buçuk su bardağı un kullanmış olduk arkadaşlar. Malzemeler kısmına da ayrıca ekleyeceğiz bunu da. Hamurumuz hazır. Üzerini örtüp yaklaşık bir on on beş dakika kadar dinlendireceğiz arkadaşlar. Ve daha sonra tatlımızın tarifine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yaklaşık bir on beş yirmi dakika kadar dinlendirdik. Şöyle gösteriyorum. Şimdi e, tatlımızın yapım aşamasına geçiyoruz. Burada açacağız. E, bunun şöyle çok pratik bir tatlı bu arada. Yani hiç yormayan bir tatlı. Bütün hazırlamış olduğumuz hamurun tamamını tek bir yufka şeklinde büyükçe açıyoruz. Evet, biraz daha toparlanması gerekiyor galiba, değil mi anneciğim? Bütün hamurumuzu genişçe açıyoruz.
Böyle ince bir hamur açtık. Yani baklava yufkasından biraz daha kalınca ve mantı gibi keseceğiz. Küçük minik kareler oluşturacağız. Ve onlara çok güzel şekil vereceğiz.
Böyle olacak.
Evet, kare şeklinde kestiğimiz hamura
Elini böyle, şöyle.
hı hı. Evet, bir tane daha gösterelim. Evet, böyle çapraz şekilde dört taraflı çok güzel bir şekilde oluyor. Gerçekten de çok güzel gözüküyor. Evet. Şimdi hepsini tamamlayalım. Bu arada arkadaşlar şerbetimizi hazırladık. Bu tatlı dediğim gibi başta şerbetli bir tatlı ve e, pişirme işleminden sonra şerbeti atacağız. Şerbet için üç su bardağı suya üç su bardağı şeker ve e, biraz limon sıkarak kaynatma işlemini yaptık. Ve bir kenarda soğumasını bekledik. Çünkü tatlımız sıcak olacak, şerbetimiz soğuk olacak. Şimdi hazırladığımız tatlıları da kızartma işlemine geçiyoruz. Hazırladığımız tatlılarımızı şimdi kızdırdığımız yağın içine hızlı hızlı atıyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar çok güzel bir şekilde kızaracak. Ve kızaranları da hemen çıkartıp şerbetin içerisine atacağız. Hatta şöyle sallaya sallaya kızartıyoruz arkadaşlar. Böyle saniyeler içerisinde kızardı bile ve bunları hemen sıcak sıcak tatlıyı şerbetin içerisine atıyoruz. Böyle hepsini kızartmaya devam ediyoruz ve ara ara şerbetin içerisindeki tatlılarımızı da karıştırıyoruz arkadaşlar. Tamamını kızarttık ve şerbetimizin içerisine koyduk. Yani yaklaşık böyle bir on beş yirmi dakika beklettik. Tabii ne kadar çekmesini istiyorsanız bu size kalmış. Çok tatlı istiyorsanız daha da çekebilir. Ama bizim hazırladığımız ölçüye göre altta biraz şerbet de hala duruyor. Şimdi de servis yapacağız.
Evet arkadaşlar, tatlımız servise hazır. Bu tatlıyı dondurmayla, kaymakla servis edebilirsiniz. İkisi de yanına çok yakışıyor. Biz kaymakla yiyeceğiz. E, iftar sofralarından, e, iftar yemeğinden sonra da mükemmel bir şekilde, e, gerçekten de hafif bir şekilde yiyebileceğiniz güzel bir tatlı. Mutlaka demin, denemenizi bekliyoruz. Deneyenlerin yorumlarını bekliyoruz. E, ayrıca videoyu izledikten sonra videomuzu beğenip daha sonrasında da kanalımıza abone olursanız gerçekten çok seviniriz. Yeni tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.